Hashimoto'lar için turp brokoli yemek zararlı değil midir diye sormuş.
Hashimoto için ne dedi? Ne dedi?
Turp brokoli yemek zararlı değil mi? Değil.
Hayır, hayır. O şeydi. İlk gene eski bilgilerden kaldı o.
Evet, evet.
Yani şimdi ürik asit eşittir şey et yeme mantığında hala ya bir şeyler.
Değil.
<laughs> Şeyler gut hastalığının diyeti hala biz fruktozu keserken hala insanlar eti kesiyor biliyorsun.
Evet. Onlar eti kesiyor, aynen.
Aynı mantık. Şimdi de şeyde de Hashimoto'da da o guatrojenler dediğimiz işte sülfür grubular, bunları zaten buharda pişir. Gece gece zaten onları çiğ yediğin zaman herkesi şişiriyor. O yüzden ya bunları buharda pişireceksin ya fermente edeceksin.
Aynen.
Bunlara bu şekilde yaklaştığın takdirde bu özelliklerini önlemiş oluyorsun, engellemiş oluyorsun. Kaldı ki Hashimoto konuşurken bütün Hashimoto ve tiroid hastalıklarını artık bütün endokrin, yani bütün demeyeyim de gerçekten okuyan, araştıran endokrin doktorları şu anda ne diyorlar? Özellikle tiroid fonksiyon hastalıklarının alt temelinde gluten intoleransı yatıyor diyorlar. Ve o yüzden de gluteni kes diyorlar.
Evet. Aynen.
Gerçekten böyle konuşan endokrin doktorlarımız var. O yüzden de ay çok şükür ve o, şimdi bir gluten varken biz hiç turbu konuşmayalım şeyin yanında Hashimoto'da, değil mi?
Çok
Bir selenyum eksikliğini ve iyot eksikliğini şey yapmadan, yerine koymadan, özellikle selenyum eksikliğini yerine koymadan bir turbu konuşmayalım.
Tiroid hastalarında mutlaka selenyum, magnezyum, çinko, D vitaminin yerine konması gerekiyor. Mutlaka konması gerekiyor. İyot da bakılıp iyotu da koymak gerekiyor. Çünkü iyot olmadan olmuyor.
Evet, evet. Aynen.
Aslında verilen tiroid ilaçlarının içinde hep iyot var zaten. O aslında dolaylı yoldan tedavi ediyorlar bence.
Pancar bulunamadığında pancar kıvası alternatif yaz dönemi için ne önerirsin? Yaz döneminde biz pancar kıvası alternatif şey yapıyorum ben. Yaz meyvelerinden kıvas yapıyorum. Benim internet sitemde, videolarda Sedef'le Sağlıklı Lezzetler programı vardı eskiden Being Gourmet'de. Onunla birlikte şey yaptık biz. Meyveden kıvas yaptık. Yani resmen gazoz yaptık. Çok lezzetli. Onu kullanabilirler. O da bir fermentasyon çünkü. Meyvelerden yaptık. Hani bunu kullanabiliriz. Ekşi mayalı ekmek yaptığımızda evet gluteni azalıyor mayalanma sürecinde. Mutlaka çünkü fermentasyon bir ıslah etme yöntemidir. Evet azalıyor. Ama ve lakin bu iş çölyakları ve non-çölyakları kapsamaz. O zaman ne yaparsanız yapın dokunur. Sağlıklı beslenme protokollerinde tabii ki şeyi kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Bu arada demir eksikliği için sorup duruyor bir izleyicimiz.
Yasemin merhaba. Ankara'dan.
Aynen.
Güzel, herkes geldi.
Demir eksikliği için nasıl beslenelim diye soruyorlar.
Demir eksikliği için tabii ki öncelikle en güzel demir kaynağı bir yumurtanın sarısı. Gerçekten iyi kaynak bir yağlı kuzu eti. Ondan sonra uygun miktarlarda pekmez hani kullanılabilir. Ama bunlar kalsiyumla yan yana geldiklerinde %60 emilimleri problem oluyor. O yüzden de bunları özellikle tek başlarına ve bir C vitamini kaynağıyla, yani koyu yeşil yapraklı sebzelerle ondan sonra tükettiğimiz takdirde demirin emilimini %60 arttırmış oluyoruz. Demir eksikliği anemisinde ve kişi sürekli ferritinleri düşükse bunu sorgulaması gerekiyor. Ben vejetaryen değilim. Ondan sonra demir kaynakları, yumurtamı, etimi düzenli yiyorum. Ondan sonra doğru bir menstruasyonum var. Hani mantıklı bir şey kanama geçiriyorum. Herhangi bir öyle fazla bir yok. Herhangi bir yerde diş eti kanamam, işte hemoroid kanamam gibi fazladan bir kanama problemim de yok. Peki benim bu demir nereye gidiyor diye sorgulaması gerekiyor. O zaman o sorgunun altında şey çıkıyor, bağırsak bakterileri çıkıyor, kötü patojen bakteri. Kötü patojen bakteri ne kadar fazlaysa sizin demirinizi besi olarak kullanıyor. O yüzden dışarıdan demir takviyesini verirken bağırsak bakterisi mi, kötü bağırsak bakterisi mi yiyor? Yoksa vücuda demir mi veriyoruz, onu sorgulamak gerekiyor. O yüzden de öncelikle eliminasyonla birlikte yapmak lazım ama ferritinler ve demirler çok düşükse, çünkü demir aynı zamanda oksijen ve besin taşıyıcı. O yüzden de mutlaka bir hekim kontrolünde acil demir yükseltme protokolleri var biliyorsun. Onlar yapılması gerekiyor. Ondan sonra onlarla birlikte yol alıyoruz. Hepsi bir gene el ele bütün halinde.
Vitiligo'da ozon tedavisi etkili olabilir mi diye sormuş. Ozonda alt sınır var mı diye sormuş. Bir de sitokin fırtınasını sormuş biri. Şimdi vitiligo da otoimmün bir hastalık. Evet, beslenmeyle beraber ozon kullanıyoruz. Beyazlıklar geri dönmüyor ama ilerlemesi yavaşlıyor. Alt sınır bebekte de yapılabilir, ihtiyacı varsa rektal olarak yapılabiliyor. Sitokin saldırısı nasıl durdurulur hocam diye sormuş. Şöyle ozon, bu interleukin, interferon bunların dengesini sağlıyor. Vücuda saldırmasına engel oluyor. Bu Covid-19'da da böyle. İnflamatuar interleukinler, interleukin 1, interleukin 6 bunlar çok artıyor Covid-19'da.
Hı hı.
Ozon hani çok teknik olacak ama NRF2'yi arttırarak bunları baskılıyor ve akciğere, öncelikle akciğere saldırmasına engel oluyor. Sitokin fırtınası bu şekilde kontrol altına alınabiliyor.
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim.
Fibromiyajide kullanılıyor. Evet, ozon fibromiyajide kullanılıyor. Ve süt ürünleri ne kadar yemeyeceğim diyor. İşte bence hayat boyu <laughs> yemeyeceksin. Yememek gerekiyor ama ara ara işte bu 3 aylık eliminasyondan sonra haftada bir tane mesela pazar günleri yenebilir gibi.
Aynen öyle. Zaten sütü normal beslenme planında istemiyoruz. Hele 40 yaşından sonra şeyden dolayı, growth faktör yüzünden kanser hücresini büyütecek <laughs> neyimiz var diyoruz ya. O yüzden de istemiyoruz ama şey olarak, fermente olarak ev yoğurdunu hani bu anlamda hayatımıza sokabiliriz. Eğer bir laktozla ilgili ciddi bir probleminiz yoksa. Kombuçayı öneriyoruz. Kombuça iyi bir fermente içecek. Yapabiliyorsanız evinizde yapın ve kullanın diyorum.
Çok güzel, evet. Biz hibiskusla yapıyoruz ve yeşil çayla yapıyoruz kombuçayı. Çok da güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Çok çok iyi.
Muayenehanedeki hastalara yazın böyle şerbet gibi <laughs> ikram ediyoruz. Biraz ekşi şerbet ama güzel oluyor.
Aynen.
Kalın bağırsağı alınmış Crohn hastalığının rektal ozon yapılabilir mi? Yapılamaz. Onlara majör otohemoterapi yani kanla yapıyoruz.
Hı hı.
İnsülin direnci, kilo veremiyorum. Burcu Ejder Aslan sormuş. Ne yapmak lazım?
İnsülin direncinde iki öğün beslenme mutlaka önemli. İki öğün beslenmenin dışında bizim işte bu meyve ve kuru meyve tüketimine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Meyve, kuru meyve zaten şey yapıyor, etkiliyor. Burada mesela sağlıklı atıştırıyorum diyorlar. Oraya dikkat etmek lazım. Aynı zamanda işte iyi bir omega 3 desteği, magnezyum, çinko, çünkü insülin reseptörlerinin de onarılması gerekiyor. Magnezyum, çinko, omega ve kurkumin, zerdeçal desteğiyle birlikte yol almamız gerekiyor, D vitamini. Ve aynı zamanda işte eliminasyonla kırılmayacak insülin yok. Bir de iyi bir yağ, insülin direnci olanların yağ oranları çok yüksek olduğu için kas kitlesini arttırıcı spor yapması gerekiyor. Kası destekleyici spor yapması gerekiyor. Bu şekilde.
Biz de buna ozon ekliyoruz. Pankreası aktive ediyoruz.
Ha, bak onu bilmiyordum.
Ozon çünkü pankreastaki beta hücrelerini aktive ediyor.
Heh.
Sağlıklı insülin salgılanmasını sağlıyor. Dolayısıyla tip 2 diyabette ve prediyabette işte insülin direncinde biz bunu kullanıyoruz. Yani gluteni de keserek ve işte omegaları da vererek o duvar yapısının rejenerasyonu sağlanarak desteklenebiliyor ve bundan kurtuluyorlar.
Hı hı.
Yani insülini kesen hastam oldu, oral antidiyabetiği kesen hastam oldu. Çünkü regüle oldukları için kestik ama yani fazla geldiği için kestik. Keyfimizden kesmedik. Keyfi kesenler de vardı. <laughs>
<laughs> Bana bak, bu sorular bitmeyecek.
Değil mi? Aynen. Evet.
Biz tekrar yaparız bunu. Çok fazla geldi. <laughs>
Evet evet, ben bir de bütün gün hasta baktım ya, kesildim artık.
Evet.
Bu ne? Hipertiroid gravis hastalığına ozon tedavisi şey yarar mı? Yaramazmış. Bir ona yaramazmış. Bak onu kaçırdınız. Gravesler yapamazlarmış.
Hipertiroidik olanlar yapamıyor. Evet, ozon kontrolsüz hipertiroidikler ama.
Ha, kontrolsüz.
Şekersiz, glutensiz, kontrolsüz hipertiroidikler. Eğer kontrolsüzse onları hani tiroid kontrol altına alınıyor, ötiroid hale geliyorlar. Ondan sonra yapabiliyoruz ancak. Şekersiz, glutensiz
Bebekte bağırsak guruldaması neden olur? Bebekte bağırsak guruldaması niye olur? Çünkü bağırsakla ilgili sıkıntısı vardır. Nedir? İşte bebeğin tabii ki ayına göre değişir. Yeni ilk beslenmeye geçmiş midir? Ek besini almış mıdır? Bunlar problem olmuş mudur? Bunları konuşmak gerekiyor. Eğer emziriyorsanız annenin laktoz tüketimini sorgulamak gerekiyor. Hemen laktozu kesmeniz gerekiyor. Reflülü bebeklerde de ondan sonra laktoz çok ciddi anlamda sıkıntı bebeklerde anneden kaynaklı. Bir de ek besinlere geçtiyseniz ek besinlerden mutlaka bakmanız gerekiyor. Bebekte o guruldama varsa sıkıntıdır yani.
probiyotik takviyesi için ne önerirsiniz demiş. Bir soru.
Burcu da geldi.
Evet, geldi mi? Burcu'yu görmedim.
Burcu geldi bana şey diyor, sen vaka hazırlamıyor musun?
<laughs> Hoş geldin Burcu'cum.
Orada ne yapıyorsun diye bana yazacak şimdi. <laughs> Eğitim yapıyoruz ya. <laughs> Ondan sonra
Ramazan'ın ilk günü ne yapalım Burcu'cum?
aynen öyle.
Gebe anne ki normal kilo almış ancak bebeğin kilosu düşük gittiğinde nasıl beslenme önerirsiniz hocam? Eğer plasental yetmezlik varsa ben ozon öneririm. Yeşim sen ne önerirsin?
Gebe annelerdeki sorun şeyini baştan bir süre gebede
Gebe anne normal kilo almış ancak bebeğin kilosu düşük. Nasıl beslenme önerirsiniz?
Kilo almış ama anne kendini almış, boşa almış dediğimiz şey durum bu. O yüzden de mutlaka gene o dengeli beslenmeyi yapması lazım. Protein, çünkü gebelerin protein ihtiyacı çok yüksek oluyor. Bunu kaçırıyorlar ve mideleri bulandığı için ne yapıyorlar? Özellikle daha böyle mideyi bastıracak peynir, ekmek tarzı, makarna tarzı şeye geçiyorlar. Beslenmeye geçiyorlar. Orada insülini yükseltip kendisi kilo alıp çocuk hiçbir şekilde gelişemiyor farkındaysan. O nedenle özel hep bu konuştuğumuz işte proteini yüksek bir beslenme programı ama kaliteli proteinden bahsediyorum. Çünkü gebe yaklaşık olarak kilogram başına 1,5 gram protein alması gerekiyor kilogram başına. Ve bir yumurtanın da 6 gram olduğunu, bir köftenin de 6 gram olduğunu bilerek bir hesap yaparak giderse en azından proteini alıyor muyum, almıyor muyum diye bir hesap yapması gerektiğini düşünüyorum. Sebze ve protein ikilisinin yan yana olduğu bir beslenme protokolüne geçmesi gerekiyor.
Evet. Ozon desteklemek için sonra glutatyon tedavisi gerekir mi? Hastanın karaciğeriyle ilgili problemi varsa gerekir. Yoksa ozon glutatyonu zaten arttırıyor. Ozon kapsülü hakkında ozon yutulabilir bir şey değil.
Aynen.
Çünkü ozon hastanın yanında hazırlanan bir gaz ve stabil olmayan bir gaz. 20 dakika içinde oksijene dönüşüyor. Dolayısıyla ozon saklanabilir bir şey değil. Ozon yağ halinde ozonlu kremler üretiliyor ama bunlar da yutulmaması gerekiyor. Yüzey deri tamiratı için kullanılıyor.
Otizmde süt ve süt ürünleri kullanmıyoruz. Çünkü eşitleri bu çocukların bağırsaklarında disbiyoz olduğu için kazein morfin olarak geçiyor ve opioid bileşik dediğimiz ne denir ona? Uyuşturucu tarzı bir etki gösteriyor. Bu da göz temasını, kopuşları arttırıyor. O nedenle de ve öğrenmeyi azaltıyor. O yüzden de lütfen otizmde ilk yapacağınız şey öncelikle süt ve süt ürünlerini kesmek olmalı.
Evet. Cilt kuruluğum var. Aşırı, özellikle eller, ayaklar çocukluğumdan beri. Beslenme olarak öneriniz, tavsiyeniz olur mu?
Cilt kuruluğu eşittir bir şeyle alakalı. Tabii ki suyla alakalı. İki, bu kişilerin daha çok cildi kuru olanların pankreasla ilgili problemleri var. Bu kişisel gözlemim. Çünkü bu kişilerin gaytaları cıvık çıkıyor. O da insülin fazla salgılandığı için sindirim enzimi kapasitesi düşüyor doğal olarak da pankreas kime çalışacağını şaşırdığı için.
Bilemiyorum.
Sindirim enzimleri düştüğü andan itibaren de ilk lipaz aktivitesi bozulduğundan dolayı da ne oluyor? Biz gaytada yağ bırakırken cilde gidecek olan yağ azalıyor. Beyne gidecek olan yağ azalıyor, atılıyor.
Atılıyor.
Gaytadan atıyoruz. O yüzden de yapmamız gereken şey pankreatik enzimleri kullanmak. Düşük karbonhidratlı şeyde biz yediğimiz içtiğimizi bir sorgulamak. Bu zamana kadar konuştuklarımızı bir şey yapmamız lazım. Pankreatik enzim kullanmak, fermente sebzeler de iyi bir pankreatik enzimdir, sindirim enzimidir. Onları kullanmak. Bir taraftan da iyi bir su tüketimi, günde 1,5-2 litre kadar suyu tüketmek lazım. Bir de biyotin eksikliğinde de, o da zaten bağırsak biyotası bozulduğunda da biyotin düşüyor. Biyotini de yerine koyduğunuz zaman cildin nem dengesinden bayağı problem oluyor, yerine konmuş oluyor.
Evet. Vitiligo ve Hashimoto'da ozon tedavisi kullanılır mı? Evet, kullanılır. Propolis tedavi tavsiye eder misiniz bu dönemde demiş biri. Ben ederim.
Evet, yani propolis şey değil, elde patlayacak bir şey değil propolis.
Evet. Vajinal mantarın ozon seansta geçmişti. Vajinal mantarın bir seans ozonda geçmişti. Evet, aynen, vajinal mantar bir seans ozonda geçebiliyor. Çok enteresan. Çok güzel bir tedavi yöntemi.
Aynen öyle.
Sedef hastalığı ile ilgili yine demin konuştuklarımız otoimmün bir hastalık. Dolayısıyla hani beslenme ve ozon birlikte kullanılabilir bu hastalarda.
Hı hı.
İşte ki bazen kişiye özel beslenme gıda takviyeleri yapmak lazım. Bazen kandan bakıyoruz, bazen işte saç kökünden bakıyoruz, epigenetik analiz yapıyoruz.
Hı hı.
Ama kişiye özel yapmak gerekiyor. Reaktif hipoglisemi hastası karaciğer detoksu yaparken ilk gıdası pancar suyu ile başlanabilir mi?
Elbette ki pancar suyuyla başlayabilir ama şey olarak normalde pancar suyu dediğimiz kıvastan bahsediyoruz. Hani ara öğün içecekleri olarak vererek hani o şey kırılmaları toparlayabiliriz. Ama ben hipoglisemi hastalarında şeyden çok fayda görüyorum. Zeytinyağından çok fayda görüyorum. Aralara bir iki yemek kaşığı şat zeytinyağlarla bir sürü hipoglisemi, yani titreyen hipoglisemileri ayağa kaldırdık. O yüzden çok öneririm yani şeyi, şat zeytinyağları.
Ozon sivilcelerine iyi geliyor mu? Ozon sivilcelere iyi geliyor ama beslenmenizi düzeltmezseniz hiçbir işe yaramaz.
Evet.
Yani mutlaka
Sivilce ve aknenin altında insülin direnci yatar. Bunu unutmayın. O yüzden de siz sindirim enzimi şeyi düzeltmedikten sonra, insülini düşürmedikten sonra, beslenmeyi düzeltmedikten sonra gerçekten çok sıkıntılı. İnsülini bizim halletmemiz gerekiyor beslenmeyle mutlaka. Akne hemen sakinleşiyor, hemen.
bir şey sormuşlar. Magnezyum, omega 3, çinko gibi takviyeleri hangi saatte alınmalıdır? Doktor Elif Pahsa bunu bugün aslında yazmıştı şeyde, Instagram'ında saatlerini.
Hmm.
Şey yapmak lazım. Omega 3'ü gece gece yatarken sahurda almak lazım.
Yani
Çinko ve magnezyumu da akşam iftarla birlikte alınabilir diye şey yapıyorum ben.
aynen.
Ekliyorum.
Aynen. Aynen. Çinko akşam yatarken. Çinko ile magnezyum yarışır birbiriyle. İki mineral olduğu için araya şey yapmak.
Araya böyle evet iftardan ve yatarken.
Hı hı.
Otoimmün eliminasyonda gluten, kazein, leptin ne kadar süre uzak konuştuk bunu. 2 ay diyorsun. Ben 3 ay diyorum ama en az 2 ay uzak durmak lazım. Evet. MS hastasıyım. D vitamini takviye almamda yükselmiyor diyor. Niye? Çünkü bağırsak problemi vardır bunun. Ağzına aldığı zaman
Aynen öyle. Zaten MS'lerin diyor, değil mi? Ortak faydası şeydir, düşük D vitamini. Bir komple protokolü vardı. Günde 15.000 International Unit D vitamini vererek bir protokoldü. Ondan sonra yüksek D vitamini bir sedefte bir de MS'te çok çok şey oluyor, iş görüyor. O yüzden ben D vitaminini bu anlamda MS hastalarında çok fazla öneriyorum. D3K2 şeklinde tek başına D3 vitamini almak da sıkıntılı, böbrek taşı yapabilir endişesiyle. Ondan sonra kırmızı etle ilgili sıkıntılar var MS'te. Lütfen kırmızı etten ziyade gerçek iyi beslenmiş beyaz etin peşinden koşmak, balık yani pesketeryen denen beslenme var ya, vejeteryanın balık yemiş hali diyorum aslında direkt Türkçesi.
Çok güzel.
<laughs> Vejeteryanın balık yemiş hali. Bu en güzel beslenme bence. Bütün otoimmün protokol için yani otoimmün hastalıklarda pesketeryen beslenme çok iş görüyor. Böyle daha mantıklı olur.
Ketojenik diyete ne diyorsun? Hadi son iki soru, ondan sonra sen de yoruldun, herkes de yoruldu gibi.
Ketojenik diyeti şöyle ki gerçekten birçok hastalıkların aşmak için kullandığımız bir yöntem. O yüzden de ben seviyorum ama direkt bu ketojenik var bir şey olarak epilepsi hastalarında mesela direkt ayağa kaldıran protokol ketojenik. Ondan sonra epileptik çocuklarda, epileptik yetişkinlerde çok iş gören bir protokol beslenme planı. Mitokondriyal hastalıklarda, Alzheimer'da çok iş gören bir beslenme planı. MS hastalarında çok, nörodejeneratif hastalıklarda çok iş gören bir beslenme planı. Özellikle bu hastaların mutlaka bunu gerçekten bu protokolü bilen diyetisyenlerle, hekimlerle çalışarak yapması çok önemli. Onun dışında bu kadar sert bir beslenme planını normal eliminasyon gibi hayatına getirmekten ziyade hani bu tür hastalıklarda kullanılmasını daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü çok kontrol gerektiren ve takip gerektiren bir beslenme planı. Ben daha mitokondriyal beslenme, daha eliminasyonu daha çok tercih ediyorum. Çünkü hastayı kaçırabiliyoruz, gözlemli çok hasta oluyor, gözden kaçabiliyor. Onlar, o hastalar, o kişilerle özel olarak takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle hemen ve bir metabolizma uzmanından gerçek anlamda şeyi almak, onayı almak gerekiyor. Bu kişi ketojenik diyete uygundur onamını da almak gerekiyor.
Kimden alacağız o onamı Yeşim?
Sizin gibi bu işten anlayan fonksiyonel tıp hekimlerinden.
<laughs>
Şöyle ki metabolizma uzmanı hastalıklarından ve buna onay veren ve bunu takip eden doktorlardan bahsediyorum şey açısından. Yani niye? Şimdi
Kolay olmuyor da o yüzden.
biliyorum ama şey için söylüyorum. Hani belki bu kalp hızını, kalp aralığı ve kalp atım hızı arasındaki şeyin ölçülmesi gerekiyor. Ondan sonra ketojene uygun mu değil mi diye.
Hı hı.
Ondan sonra yüksek LDL kolesterol problemi olan, lipid profili olan bir takım insanlar var. Onların ölçülmesi gerekiyor.
Hı.
Bir de ketojenik diye önüne gelen her yağı içip duruyorlar. Kötü Hindistan cevizi yağlarını içerken buluyoruz. Alıp başını gidiyor şey problem. Şarjım bitmek üzere. Ondan sonra dolayısıyla da Bu insanların için işte birazcık daha böyle zaten her zaman diyoruz bir fonksiyonel hekim, fonksiyonel tıp hekimiyle ve bir beraberinde bundan gene aynı şekilde yan yana çalışan bir fonksiyonel tıp diyetisyeniyle birlikte zaten bu beslenme planları, programları yapılması gerekiyor ya.
Şimdi bir en son bir soru daha şurada bir diyetisyen sormuş. Ozon tedavisi bir saçmalık diyen hekimler gördüm. Ne dersiniz? Bilimsel olmadığını savunuyorlar. Şöyle ki bu bence bilimsel körlük veya doktor egosu diyelim. Fakat fazla şişmiş bir ego. Sonuçta gayet bilimsel temelleri açıklanmış. Şöyle söyleyeyim. 1000 küsür tane sadece Google Scholar'da bir sürü çalışma var ve en güzel çalışmalar da son yıllarda Türkiye'den çıkmış çalışmalar. Bizim üniversitelerimiz inanılmaz güzel çalışmalar yapıyor ozon tedaviyle ilgili. Dolayısıyla bir bilim adamı merakıyla bakması lazım eğer hekimim diyorsa kişi kendine. Eğer merak etmiyorsa da zaten bilim adamlığı sona ermiş demektir o insanın. İşini kapatıp başka bir şey <laughs> yapması lazım.
Ya dünya evrildi zaten. Farklı şeyler konuşuyoruz, farklı şeyler yaşıyoruz. Yani şu zamanda hani fonksiyonel beslenme neymiş diyenler içerisinde de, ozon da neymiş diyenler içerisinde de. Ondan sonra koca koca ilaç firmaları bile ilaçlarını geri çekip vitamin piyasasına doğru attılar. Bu dünyada yer bulabilmek için bir sürü ilaç firmasının bir o kadar da ilaca çalıştığının kadar da artık vitamine çalıştığını görüyorsun.
Evet.
Dünya evriliyor. Çünkü insan vücudunun kendi kendine iyileştirme yeteneği olduğu da aşikar. Bunu da biz
Yeşim, duyamıyorum seni. Bu arada Parkinson'da
o yüzden de yapmamız gereken... Dur, duyamıyorum.
şarjın mı bitiyor? Heh, oldu galiba. Evet, oldu.
Heh, şimdi oldu. Dedim ya sana şarjım bitiyordu diye. Ondan sonra o şarj gitti.
Şarjım bitiyor.
Bendeki şarjı sorma ne kaldı artık.
Az kaldı zaten, çok az kaldı zamanımızda. Yani işte bilim adamı merakıyla değişen dünyaya ayak uydurmaları lazım. Bir sürü eğitimler veriyoruz. Ben de eğitimler veriyorum. Sağlık Bakanlığı adına eğitimler veriyoruz. Siz fonksiyonel tıp hekimleri adına eğitim veriliyor. Merak edip gelmesi gerekiyor. Bunların hiçbiri bize üniversitede öğretilmedi. Ben ozonu üniversitede öğrenmedim. Dehşet içinde hasta olarak tanıştım ozonla. Ne kadar iyi geldi. İngiltere'ye gittiğimde 2001 yılında ozon Bir deniz deryaymış. Nasıl bilmiyorum ben dedim. Sen keza öyle, bu sana üniversitede öğretilmedi ki Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinden mezunsun sen, Hacettepe tekti o zaman.
Evet, tek.
Yani kendimizi geliştirip zenginleştirmezsek olduğumuz yerde sayarız. Dolayısıyla bu insanların merak edip incelemesi gerekiyor. Katılması gerekiyor eğitimlere, öyle söyleyeyim.
Alet çantamızı zenginleştirdik.
Evet, değil mi? Evet. Yeşim'cim çok teşekkür ediyorum sana.
Evet. Ben çok keyifli bir sohbetti.
Yoruldum bugün.
Hep beraber yaptık işin güzeli sohbeti.
Evet.
Herkesle birlikte yaptık. Çok sesli bir sohbet oldu. İnşallah herkesin de sorularına yetişebildiğimiz kadar yanıt verdik. Ondan sonra ben seninle de itibaren bir arada olduğumuz için çok mutluyum. Ondan sonra gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir an önce tekrar kucaklaşmak dileğiyle diyorum.
Ay evet ya, evet. İyi günlerdi. Reha'ya da sevgiler. Öpüyorum seni.
Reha'nın da çok selamı var. O da el sallıyor.
Katılan herkese de teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam. Çok sağ ol.
Yeni bir yayında görüşmek üzere.
Kaydetmeyi unutma.
Bitir ve kaydede basıyorum. <laughs> Bay bay.